Bursa so beautiful.
Ya.
Bende de müşteri var. Şunları doldurup kaçsam.
Abi mümkün değil.
Gelir şimdi zaten, o sıkıştı.
Abi gelecek de biz de bak çok üşüdük. Yeminle var.
Ben dolduralım bari ya, bizi bekletme.
Abi gerçekten çok bekledim ya.
Geçiyor
Hadi durandan gidelim mi?
Valla benim de aynı bekliyorum abi. Bir tane mi doldur gideyim ben.
Tamam abi bir tane doldur.
تعبي واحدة.
Ben gidelim.
Onu doldurma.
شكرا.
Abi şunu bir dolduralım. Durağa gideceğim ben. Durağa Abi bir tane doldur bak. Bir şey dolduracağım. Bir tane birer tane.
Yayınlanıyor mu onlar abi?
Yabancılar da var.
Var var.
Anlatmıyorsun.
Ne bir zahmet. Hep devlet paralı yaptı. Sonra diyor ki niye paralı yaptı?
Onu mu alıyorsun? Kayseri'den geliyor.
Bunun suyu güzel mi?
Çok güzel, dağdan geliyor. Doğal su.
Aha.
on numara su. Ailecek de alıştılar.
Dolduramadınız galiba.
Evet. İşte burada normalde her araç bir iki bidon doldurabiliyor ama arabalarla gelip on on beş tane yirmi tane bidon getiren olduğu zaman bu şekilde sıkıntı oluyor. Dolduramadan geri döndük bu sefer.
Soğuk mu peki hava? Beklenecek gibi değil herhalde.
Su, havalar soğuk, evet. Su da soğuk.
Kaç derece hava?
Şu an bilmiyorum. Eksi vardır beş altı derece.
Vardır evet.
Evet.
Üzgünsünüz yani. Oraya bu kadar kadar geldi, dolduramadınız.
Ya biz zaten gezmeye geldik. Ben turizmciyim. Misafirlerim vardı.
Hem dolduralım dediniz.
Hem yol üstünde bir iki tane dolduralım ailemizle beraber tüketiriz diye.
Evet.
Kısmet olmadı, başka zamana artık.